Son zamanların en popüler oyunu PokémonGo'yu duymayanınız kalmamıştır. Lift ailesi de kendini çoktan bu akıma kaptırdı bile. Şimdi de Stuff ve Autocar dergileri Renault Twizy'lerle birlikte yola çıkacaklar ve yolda Pokemon avına başlayacaklar. Sizce takımlardan hangisi kazanacak? Yanımızda gördüğünüz Stuff.
Tabii ki de biz.
Şöyle geçeyim. Rotanız nasıl olacak?
Biz Beşiktaş diye düşündük.
Düşündük ilk başta ama farklılaştırmaya da planlıyoruz.
Evet.
Çünkü Autocar ekibindeki bakışlar pek hoş değil.
Evet. O yüzden hem yakın olması önemli ofisimize.
Çünkü zaman da sınırlamamız da var. O yüzden bu bölgede bir yere gitmeyi planlıyoruz.
Sen kullanırsın herhalde, değil mi?
Ya tabii ki de Pokemon'u.
Ben de Pokemon'un bu arada çok sık oynuyorum zaten.
Kendine güveniyor musun?
Evet, güveniyorum bu konuda.
Bence yaparız.
Kaç Pokemon yakalamayı hedefliyorsun?
Ege ben de çok iyi. Vallahi şöyle 50'nin üstüne kazanırsak çok iyi olur. Böyle bakalım, onlara da tabii
İnşallah.
Öyle manidar bakışlar var ama göreceğiz.
kazanacağız.
Başarabilirsiniz. Bir de bu tarafa geçiyoruz. Sizin rotanız nasıl olacak?
Vallahi ben de yakınlarda olmayı düşünüyorum. Yani hemen böyle acil durumda ofise dönebileceğim yerlerde. Aynı zamanda Pokestop'lara yakın olmak da önemli. Ve Pokestop'ların yakın olduğu yerleri seçmeye çalışacağız. Kerem kullanacak zaten.
Evet, ben kullanacağım.
Ben Twizy'nin arkasına sığmaya çalışacağım. Pokemon yok hiç ya.
Poke topu var, Pokemon mu yok?
Aynen.
Evet, onu da yakaladık.
Süper oldu ya.
Kaç tane yakaladık sayamadım ben. O hesabı karıştırdım yani. O kadar çok çıktı ki. Tabii umarım Autocar ekibi bizim kadar bulamamıştır.
Yine biliyor musun?
Yine <gasps> İnanmıyorum. Rakip takım Autocar.
Hayırdır?
Ne durumdasınız?
Siz ne arıyorsunuz burada? Size ne?
Söylemeyiz.
Acaba ne yapsak, biz de mi öyle gitsek? Neyse, bilemedim.
Kaç? Çok merak ettim. 75. Kaç? Totalde değil 75 ama. Kaç?
Bilmiyorum ki ben nasıl yapacağım.
Hayır, totaldekine bakmayın. O daha önce de yakalıyordu.
Tamam biliyorum.
Evet.
İki takıma da 90 dakika verdiğimiz yarışma boyunca belli şartlarımız vardı. 1. Kaç Pokemon yakaladıkları. 2. Döndüklerinde aracın kalan menzili. 3. Aracın şarjı. Şimdi de arkadaşlarımıza birkaç soru soracağız. Neler yaşadınız bu yolculuk esnasında? Zorluklar var mıydı?
Evet, biz iki kere falan çok garip bir durumda kaldık. Öncelikle İstinye Park'ın ortasında ben araçtan indim Pokemon yakalamak için. Sonra aracı kaybettim ve birbirimizi kaybettik o arada. Çünkü Egemen dolaşmak hani evet kaldı.
Dolaşmak zorunda kaldım çünkü orada parka izin vermiyorlar. O yüzden ben dolaşmak zorunda kaldım ama Doğanay biraz panik yaptı orada.
<laughs> Evet. O sırada kaybolduğumu düşünüyorum ama neyse ki bütün Pokemon'ları kazandık orada, aldık. Bir de bizim son işte saniyelerle yarıştık çok geç kalmamak adına. Sonra trafiğe kaldık falan. O arada biraz stresli oldu.
Derken bir de polis anonsuna denk geldik ve beklemek zorunda kaldık. Bazı arkadaşlar kefeye yattı ama
Ucu ucuna yetiştik diyebiliriz.
ucu ucuna yetiştik.
Evet.
Yasal mevzuattan ötürü.
Peki o zaman bir de onların sözlerini duyalım. Sarper'in söyleyecek çok şeyi var galiba.
Tabii tabii ben evet. Şimdi bir rivayete göre şimdi bazı arkadaşlar arabadan inmişler. Çekim aracının olduğu araca ilerleyip onlardan Pokemon yakalamalarını rica etmişler. Bu bir böyle bir duyum aldık. Ondan sonra biz 90. dakikada yani işte 12.30'da başlamıştık. Saat 2'ye 2 kala biz buradayken arkadaşlar 2'yi 5 geçe falan geldi. 90 dakikayı da tutturamadılar.
İki geçe buradaydık.
Ondan sonra bizim şöyle bir dezavantajımız oldu. Biz menzilden kaybettik çünkü ben vardım araçta. Ve biz Bebek yokuşundan dönmek zorunda kaldık yetişmek adına.
İşte doğru rota.
Yokuşta da böyle bayağı biz böyle elektriği çok yetersiz kullandık. Biraz müsrif kullandık yokuşu bir an önce çıkmak için. Bizim öyle bir dezavantajımız oldu.
Yaşadığınız zorluk bu muydu sadece?
Tek biz legal. Bize her şey kitabına kuralına göreydi. O yüzden çok bir zorlukla karşılaşmadık. Bizim otomobil zorlukla karşılaştı. Benden dolayı o da.